Bu hafta Beştepe'de çok kritik bir toplantı yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ekonomi kurmaylarıyla bir araya gelecek. Toplantıda ekonomideki son durum ve koronavirüsün piyasalara etkisi konuşulacak.
Bugün dünyanın 13. büyük ekonomisiyiz. Salgının ve etkilerinin de geçmesiyle ekonomide yeni bir döneme gireceğiz. Bu döneminde şahlanma dönemi olacağına inanıyorum.
Dövizdeki dalgalanma, istihdamı artırma hedefleri, ithalat ve ihracat rakamları, koronavirüs döneminde verilen teşviklerin sonuçları. İşte bu önemli başlıklar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beştepe'de gerçekleştireceği toplantıda masada olacak. Erdoğan bu hafta ekonomi kurmaylarıyla bir araya gelecek. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşen toplantının ana gündem maddesi ekonomi olacak. Toplantıya Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Strateji ve Bütçe Başkanı Naci Ağbal, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyeleri, Türkiye Varlık Fonu yöneticileri, Merkez Bankası, BDDK, SPK gibi kurum başkanlarıyla kamu bankalarının temsilcileri katılacak.
Kur saldırılarının etkisiyle %24'e çıkan Merkez Bankası politika faizi %8,25 seviyesine indi. Hamdolsun. Daha da inşallah düşecek. İsteğimiz bu ülkede yatırımcı çok daha rahat bir şekilde, güçlü bir şekilde yatırımlarını yapabilsin.
Ekonomide son gelişmelerin ele alınacağı toplantıda koronavirüs salgınının ekonomiye etkileri değerlendirilecek. Özellikle turizm sektöründe beklenen verilere ulaşılamaması nedeniyle bunu telafi edecek adımlar görüşülecek. Toplantıda kısa çalışma ödeneğinin uzatılıp uzatılmayacağı, 2020 son çeyreğinde verilebilecek teşvik ve destekler değerlendirilecek.